Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
Hayatım her zaman zorluklarla doluydu ama hep şükretmeyi öğrendim. Küçüklüğümden itibaren annem ve babam elimdekilere değer vermemi, az da olsa mutlu olmam gerektiğini öğretmişti. İki ağabeyim vardı, onlar benim için sadece kardeş değil, birer yol göstericiydiler. Aile içinde hep sevgi, saygı ve dayanışma vardı. Okul hayatım boyunca hedeflerime sıkı sıkıya bağlı kaldım. Büyük ağabeyim sürekli bana derslerime odaklanmam gerektiğini söylerdi ve babam da onun bu düşüncesini desteklerdi. Ailemi gururlandırmak istiyordum. Küçüklüğümden beri sağlık alanına karşı bir ilgim vardı. Bu yüzden bütün gücümü derslerime verdim, zorluklara rağmen hayallerimin peşinden koştum. Sadece kendim için değil, çevremdekiler için de faydalı olmaya çalışıyordum. Annemin komşulara olan yardımseverliği ve içtenliği bana ilham olmuştu. Ben de her zaman yardıma ihtiyacı olan insanlara elimi uzatmak istiyordum. Bu yüzden sağlık alanında çalışmanın benim için doğru bir yol olduğuna inanıyordum. Zorlu bir çalışma dönemi sonunda üniversite sınavını kazandım. Birinci tercihimi tıp olarak yapmıştım ama hemşirelik bölümünü kazandım. Bu benim için büyük bir sevinçti. Çünkü insanlara doğrudan yardım edebileceğim bir mesleğe adım atıyordum. Ailem de bu başarıma en az benim kadar sevindi. Özellikle annem dualarının kabul olduğunu söyleyerek mutluluk gözyaşları döktü. Yeni bir başlangıç yapıyordum. Hemşirelik zordu ama benim için bir tutku ve insanlara yardım etmenin en güzel yoluydu. Kendimi insanları anlamaya ve onların dertlerine çözüm bulmaya adadım. Bu yeni yolculuk hayatımdaki en önemli dönüm noktalarından biriydi. Üniversitede oldukça başarılı bir öğrenciydim. Derslerimi tutkuyla çalıştığım için çevremdeki birçok kişi, hatta yakın arkadaşlarım bile kıskanıyordu. Ancak babamın öğütlerine rağmen insanlara karşı çok açık ve dürüst bir yaklaşımım vardı. Babam sık sık bazı özelliklerini sadece özel insanlarla paylaş. Herkese aynı şekilde davranırsan pişman olabilirsin, derdi. Fakat bu benim doğama aykırıydı ve çevremde olanlara çok fazla aldırmazdım. Bir üniversite arkadaşımdan gelen yakınlaşma teklifini de nazikçe reddettim. Çünkü tüm dikkatim derslerime ve gelecekteki hedeflerime odaklanmıştı.
Hayalim sağlık alanında insanlara yardım edebilmekti. Bu yüzden başka hiçbir şeyle ilgilenmiyordum. Üniversiteyi bitirdikten sonra zorunlu hizmet için uzak bir bölgeye gönderildim. Bu dönem benim için hayatımın en anlamlı zamanlarından biriydi. İnsanlara yardım edebilmenin ne kadar tatmin edici olduğunu fark ettim. Görevimi tamamladıktan sonra tanınmış bir hastanede çalışmaya başladım. İşime olan sevgim ve çalışma ahlakım hem hastalarımın hem de iş arkadaşlarımın takdirini kazandı. Hastanedeki yoğun tempoya rağmen bir özel kliniğe de başvurdum ve kısa sürede kabul edildim. Klinik hastaları nazik tavrım ve işime olan bağlılığım nedeniyle beni çok sevdi. Bu sevgi daha fazla hasta çekilmesine ve dolayısıyla daha iyi bir maaşa sahip olmama yol açtı. Elde ettiğim geliri büyük bir mutlulukla babama teslim ederdim. Babam ise her zaman "Bu senin alın terinin karşılığı, daha çok hak ediyorsun" derdi. Kendi çabalarımın meyvelerini almak ve ailemin gurur kaynağı olmak beni daha da motive ediyordu. Yaptığım işin sadece bir meslek değil, bir yaşam amacı olduğunu anlamıştım. O gece nöbetteydim ve oldukça yorgundum. Klinik neredeyse boştu. Bir tek ben vardım çünkü sekreter de o gün izin almıştı. Gözlerim yarı kapalı şekilde oturmuşken kapıdan giren birini fark ettim. Başımı kaldırıp baktığımda yine o kadın Şadi karşımdaydı. O an yorgunluğum bir anda kayboldu ve uykum tamamen açıldı. Şadi her zamanki gibi bakımlı ve şık bir şekilde içeri girmişti. Ancak bu kez yüzünde daha farklı bir ifade vardı. Sanki beni görmek için özel olarak gelmiş gibiydi. Önce şaşırdım. Çünkü üçüncü kez ve yine aynı saatlerde gelmişti. Ama merakımı gizleyerek profesyonel bir şekilde yaklaştım ve "Bu saatte yine siz, rahatsızlığınız devam mı ediyor?" diye sordum. Şadi hafifçe gülümsedi ama yüzündeki yorgunluk ve melankoli fark ediliyordu. Cevap verirken bakışlarını benden kaçırıyordu. "Evet, yine rahatsızlandım," dedi. Ama ses tonu ve bakışları başka bir şey söylemek istediğini hissettiriyordu. Onun bu hali içimde garip bir his uyandırdı. Belki de yalnızlık, sevgi eksikliği ya da sadece biriyle konuşma ihtiyacıydı. Şadi'ye serumunu taktım ve yanında oturdum. Sessizliği bozmak için "Sizi üçüncü kez burada görmek gerçekten şaşırtıcı. Umarım sık sık rahatsızlanmazsınız" dedim.
Bu kez doğrudan gözlerime baktı ve bazen insan fiziksel rahatsızlıklarından çok daha derin yaralara sahip olabiliyor dedi. Bu cümle beni derinden etkiledi ama fazla üstüne gitmedim. O gece konuşmalarımız uzadı ve Şadi'nin yalnızlığı ve hayatında hissettiği eksiklikleri daha iyi anlamaya başladım. Onu bu kadar sık yalnız başına kliniğe getiren şeyin belki de bir doktor ya da bir insandan çok daha fazlasına ihtiyaç duyması olduğunu fark ettim. Ancak tüm bunların farkında olmama rağmen o anın ağırlığını tam anlamıyla idrak edememiştim. Sonunda Şadi işim bittiğinde sessizce kalktı ve tekrar görüşürüz diyerek klinikten çıktı. Bu sözler kafamı karıştırdı. Çünkü sanki bir hasta değil, bana çok daha farklı bir şey anlatmaya çalışıyordu. Ama o geceyi de tıpkı diğerleri gibi arkamda bırakmaya çalıştım. Şadi'nin bir daha gelmeyeceğini düşünerek ama yanıldığımı çok geçmeden anlayacaktım. O gece eve döndüğümde aklım tamamen karışıktı. Bir yandan Şadi ile geçirdiğim güzel saatleri düşünüyordum. Diğer yandan ise içimdeki suçluluk hissi beni kemiriyordu. Şadi'nin mutlu olması beni memnun etmişti ama aynı zamanda bir adamın yuvasına gölge düşürme ihtimali beni rahatsız ediyordu. Annemin bakışları ve onun artık evlenme vakti geldi esprisi ise kafamdaki çelişkileri daha da körüklüyordu. Şadi ile olan bu durumun nereye varacağını bilmiyordum. İlk başta onunla konuşmalarımı bir hasta doktor ilişkisi olarak görmüştüm ama işler çoktan kontrolden çıkmıştı. O gece kendime söz verdim. Bu ilişkide sınırları aşmamalıydım. Ancak kalbimin başka bir planı vardı. Bir sonraki günlerde Şadi bana mesaj atmaya devam etti. Mesajlarında hayatında eksik olan mutluluğu ve huzuru benimle bulduğunu ima ediyordu. Bu mesajlar beni bir yandan mutlu ediyor, diğer yandan derin bir ahlaki ikilemde bırakıyordu. Onunla görüşmekten kendimi alamıyor ama aynı zamanda doğru yolda olmadığımı biliyordum. Bir gün Şadi bana, "Bugün çok kötü bir gün geçirdim. Biraz konuşmaya ihtiyacım var," diye mesaj attı. Onun sesindeki çaresizlik beni etkiledi ve kendimi bir kez daha onun yanında buldum. O gün daha çok konuştuk, daha fazla açıldık.
Şadi, yalnızlığını, eşinin yokluğunu ve hayatındaki eksiklikleri anlattıkça ona daha fazla bağlandığımı hissediyordum. Ancak her buluşmamızda ilişkimizin yanlışlığı bir tokat gibi yüzüme çarpıyordu. Bu duygusal karmaşa içinde kendimi giderek kaybediyordum. Şadi'nin hayatındaki boşluğu doldurmaya çalışırken kendi değerlerim ve prensiplerimden uzaklaştığımı fark ediyordum. Onun gülümsemesi beni mutlu ederken vicdanım beni rahat bırakmıyordu. Aklımda sürekli şu soru yankılanıyordu. Bu ilişkiden sağ çıkabilecek miydim? Yoksa hem kendi hayatımı hem de başkalarının hayatını mahvederek büyük bir hata mı yapıyordum? Bu düşünceler içinde boğuşurken içimde bir karar alma isteği büyümeye başladı. Ya bu ilişkiyi sonlandırıp kendimi toparlayacaktım ya da sonu belli olmayan bir yola doğru ilerleyecektim. Ancak bu kararı vermek göründüğü kadar kolay olmayacaktı. Bir hafta sonra Şadi beni tekrar aradı. Eşi şehir dışına gitmişti ve beni evine davet etti. Bu daveti kabul edip etmemek konusunda kararsızdım. İçimde bir huzursuzluk vardı. Ama duygularım mantığımı gölgeliyordu ve o an neyin doğru, neyin yanlış olduğunu düşünemez hale gelmiştim. Şadi'nin ısrarlarına dayanamayıp sonunda kabul ettim. Şadi'nin evine giderken ona büyük bir çiçek buketi aldım. Kapıyı açtığında oldukça şık ve etkileyici görünüyordu. Evdeki atmosfer romantik bir şekilde düzenlenmişti. Her yer mumlar ve kuru çiçeklerle süslenmişti. O an duygularımın beni tamamen ele geçirdiğini hissettim. Bir süre sohbet ettik ancak işler kısa sürede kontrolden çıktı. Duygularımıza teslim olduk ve o an tüm mantıklı düşüncelerimi bir kenara bıraktım. Ama tam her şey kontrolden çıkmışken kapının kilidinin çevrildiğini ve birinin eve girdiğini fark ettik. Şadi'nin yüzündeki dehşet ifadesi her şeyi özetliyordu. Eşi beklenmedik bir şekilde eve dönmüştü. Şadi hemen eşinin yanına gitti ve bir şeyler açıklamaya çalıştı. Ben ise o an panikle ne yapacağımı bilemedim. Birkaç saniye içinde tek çarem kaçmak olduğunu düşündüm. Hızla üstümü giyip evden çıktım. Şadi'nin eşi peşimden gelmeye çalışsa da beni yakalayamadı. O gece hastaneye geri döndüm. Ama içimde büyük bir utanç ve pişmanlık vardı.
Şadi ile olan ilişkim başından beri yanlıştı ve bunu şimdi daha da derinden anlıyordum. Bir yandan içimde Şadi'ye olan hislerim devam ederken, diğer yandan ailesini yıkmamak adına bu ilişkiyi tamamen bitirmem gerektiğini biliyordum. O olaydan sonra Şadi ile ilişkimi tamamen sonlandırmaya karar verdim. Bu yaşananlar bana hisler ne kadar yoğun olursa olsun doğruyu yanlıştan ayırmamız gerektiğini ve başkalarının hayatını riske atmadan önce kendi ahlaki değerlerimize sadık kalmamız gerektiğini öğretti. Şimdi tüm bu hatalarımı geride bırakmaya çalışıyor ama yaşadığım bu tecrübeyi asla unutmuyorum. Hemen hemen her gün çalıştığım kliniğe gidiyor ve telefonumu sürekli kontrol ediyordum. Çünkü Şadi'nin tekrar ortaya çıkacağından emindim. Sonunda beklediğim gibi oldu. Şadi iki hafta sonra kliniğe geldi. Bana neden o gece kaçtığımı sordu ve kocasıyla yaşadığı büyük tartışmadan bahsetti. Anlattıklarından anladım ki bir şekilde kocasını sakinleştirmiş ve artık onun hatalarını tekrar etmeyeceğini söylemiş. Ancak Şadi benimle olan gizli ilişkiyi bitirmek istemiyordu ve bunun devam etmesi gerektiğini düşünüyordu. O noktada artık yanlışlarımın farkına varmıştım. İçimdeki duygulara rağmen bu ilişkiye devam etmenin doğru olmadığını biliyordum. Şadi'ye net bir şekilde artık onunla iletişimde olmayacağımı söyledim ve bu konuyu sonlandırdım. Hatta çalıştığım kliniği de bıraktım. Her ne kadar Şadi'ye karşı güçlü duygularım olsa da ve onunla geçirdiğim anların bana huzur verdiğini hissetsem de yaptığım hatanın büyüklüğünü anlamıştım. Olanları düzeltmek ve hayatıma doğru bir şekilde devam edebilmek için bu ilişkiyi tamamen geride bırakmam gerekiyordu. Bu olaylardan sonra hayatımı sadece işime ve aileme adamaya karar verdim. Şadi zaman zaman beni aramaya devam etti ama aklım ve vicdanım bana doğru yolu gösterdi ve bu ilişkiye asla dönmedim. O dönemde annem sürekli evlenmemi istiyordu. Ancak hem işimle ilgili sorumluluklarım hem de Şadi'ye olan unutulmamış duygularım yüzünden bu fikre yanaşmadım. Ayrıca bir gün aynı hatanın benim başıma gelebileceği korkusuyla evlilikten uzak durdum. Şimdi yıllar geçti. Hala ailemle birlikte yaşıyorum ve hayatımı tamamen işime adadım. Bu olay bana küçük bir yanlışın bile insanın hayatını nasıl derinden etkileyebileceğini öğretti. Yanlış bir yola sapmak bir anlık zevk için uzun vadeli mutluluklardan mahrum bırakabilir. Eğer o zaman vicdanımı dinlememiş olsaydım, belki de bugün çok daha büyük bedeller ödemiş olacaktım.
Peki siz benim yerimde olsaydınız bu ilişkiye devam eder miydiniz? Yoksa benim yaptığım gibi vicdanınızı dinleyip doğru yolu mu seçerdiniz?